Merhaba arkadaşlar. Bu dersimize kütle merkezi ya da ağırlık merkezi konusunu işleyeceğiz. Kütle ile ağırlık merkezi tabii ki aynı şey değil. Arada çok fark var. Nedir? En bariz özelliği bunu M ile gösterirsiniz. En basit düzeyde bunu G ile gösterirsiniz. Bu skaler bir değerdir arkadaşlar. Bu vektöreldir. Bunun birimi kilogram, bunun birimi Newton. Bu eşit kollu terazi ile ölçülür. Bu dinamometre ile ölçülür. Bu değişmez arkadaşlar. G'nin değerine göre değişmez. Yani her zaman kütle M sabit bir değerdir. Zaten tanımı değişmeyen madde miktarıdır. Ancak ağırlık dediğiniz şey M çarpı G. G değiştiği zaman bu da değişir. Kuvvettir çünkü aynı zamanda. Yani bu bir temel büyüklüktür arkadaşlar. Bu türetilmiş bir büyüklüktür. Yine arada böyle farklar olmasına rağmen tabii şu hatayı da yapıyoruz. Diyoruz ki benim ağırlığım 60 kilogram deyip kavram yanılgısına neden oluyoruz. Peki hocam, madem bunlar farklı şeyler, madem bunlar farklı, peki neden parantez içinde böyle yazdınız? Sebebi şu arkadaşlar. Eğer G'niz sabit ise, siz aynı ortamda bulunuyor iseniz, başka dünyadan, yüzeyden uzaklaşmıyorsanız, o zaman bir cismin kütle merkezi ile ağırlık merkezinin yeri aynıdır. Kendileri aynı değil. Buraya M de yazabilirsiniz. Yerine G de yazabilirsiniz. Tabi bunu yazarken MG cinsinde yazarsınız. Yani eğer G'miz, çekim ivmemiz sabit bir değerde ise bu ikisinin yeri aynıdır. Noktasal cisimlerin kütle merkezi, diyelim ki nokta şeklinde cisimlerimiz var. Bunun kütlesi M1 olsun arkadaşlar. Bunun kütlesi M2. Bu ikisinin kütlesi bu çizgi üzerinde, bu doğru üzerindedir. Bunun dışında olamaz. Burada, burada veya şuralarda olmaz. Ama bu doğru üzerinde, ama burada olabilir, ama şurada olabilir, ama burada olabilir. Artık kimin büyüklüğüne göre değişir. Peki diyelim ki burada M1 kütlemiz, burada M2 kütlemiz, burada da M3 kütlemiz var arkadaşlar. Peki bu ikisinin, yani şu ikisinin kütle merkezi bu doğru üzerinde olmalı dedik az önce. Peki bu ikisinin kütle merkezi bu doğru üzerinde olmalı. Bu ikisinin kütle merkezi bu doğru üzerinde olmalı. Yani dikkat edin. Bu ikisinin kütle merkezi herhangi bir yerde olabilir. Varsayın ki burada.
Bu ikisinin kütle merkezi burada. Bu ikisinin kütle merkezi burada. Şimdi arkadaşlar burada üçüncü kişi yani M1 ile M2 konuştuğumuz zaman M3 işin içine girerse bunu içeriye çağırır. Bu ikisinin kütle merkezi bu doğru üzerindeyken bu işin içine girdiği zaman bu da içeriye çağırır. Keza aynı şekilde bunlar böyleyken bu doğru üzerindeyken bu ne yapar? Bunu içeriye çağırır. Yani bu ikiliyken o doğru üzerindeyken bunlar 3 veya daha fazla olduğu zaman artık o sınır doğrularını bunlar bizim sınırlarımızdır ve siz bunların üzerinde olamazsınız. Artık bu üçgenin bir bölgesindesiniz. Ama burası, ama şurası, ama burası, ama burası. Ama kesinlikle şu çizgilerin üzerinde olamazsınız. Peki diyelim ki arkadaşlar, mesela hocam bu M kütleli, bu 2M kütleli. Şimdi kütle merkezi büyük olana daha yakındır arkadaşlar. Dersiniz ki aslında biz burada tork yaparız. Deriz ki burası x1 deriz. Burası x2 deriz. Kütle merkezi büyük olana daha yakın. Yani buradan siz dersiniz ki M çarpı x1 eşittir 2M çarpı x2 kütle. Burada tork aldım arkadaşlar. Peki torkta hani hocam kuvvet değil miydi? Tork ifadesi şöyle F çarpı D değil miydi? Tamam, buralara G'yi de yazın arkadaşlar. Sonuçta onlar gittiği için tekrar yazmıyoruz. M'ler de gider arkadaşlar. O zaman durumumuz şöyle oldu. M1 eşittir, x1 eşittir 2 tane x2. Yani siz buraya x derseniz burası 2x olur arkadaşlar. Artık her seferinde böyle hesaplamak yerine pratik olarak diyeceğiz ki mesela diyeceğiz ki bu 4m burada, burası da m diyeceğiz. Peki buna göre bu doğru üzerinde olacağına göre yine ben buna göre yazacağıma göre şöyle diyeyim. Bu bunun 4 katı. O zaman bu bir adım atsın. Bunun da kaç adım atması lazım? 4 adım atması lazım. Ya böyle yorumlayacağım ya da diyeceğim ki bu D geliyor ise, yani bu D geliyor ise bu kaç D gelir? 4D olur. Çünkü bununla bunun çarpımı 4M çarpı D eşit olmalı M çarpı 4D. Temel mantığımız bu arkadaşlar. Diyelim ki bunun üzerinde şöyle noktasal cisimlerimiz var arkadaşlar. 3 tane noktasal cismim olsun. Bir tanesi burada olsun. Bu M kütleli olsun. Bir tanesi şurada olsun. 2M'li olsun. Bir tanesi de şurada olsun arkadaşlar. Ya da buradan da olabilir. Şurada olabilir. 3M olsun. Bu üçünün kütle merkezinin sınırlarını az önce gördük arkadaşlar. Sınırlarımız bunun içinde şöyle olacak. Burada bir yerde.
Bunu hani az önce yaptığımız gibi de yapabilirsiniz. Pratik olarak öyle yapacaksınız ama bunun formülü var arkadaşlar. Dersiniz ki kütle merkezinin x koordinatını yazarken kütle M1, şuna M1 dedim. Bunun kütlesi yani mesafesi x ekseni üzerindeki yeri x1, M çarpı x1. Bu çarpı şurası x2 artı 2m çarpı x2 artı bunun x üzeri 3'e denk geliyor. 3m çarpı x3. Bunlar böyle sıralı olmak zorunda değil. Buralarda da yoğunlaşabilirler. Bölü toplam kütlelere m artı 2m artı 3m şeklinde x koordinatını hesaplarsınız arkadaşlar. Aynı şekilde kütle merkezinin y koordinatını bulurken bu sefer de dersiniz ki bunun buradaki karşılığı y1. Bunun buradaki karşılığı da aynı oluyor arkadaşlar. Aynı sıraya koyduk. Bunun buradaki karşılığı da y2. O zaman dersiniz m çarpı y1 artı 3m çarpı y1 artı 2m çarpı y2 bölü toplam kütleler m artı 2m artı 3m şeklinde bunu hesapladınız. Bunu da buldunuz arkadaşlar. Bunu x olarak hesapladınız. Değer olarak tabii y. O zaman kütle merkezinin koordinatları açarsınız. X, Y'yi bulmuş olursunuz. Böylece kütle merkezinin koordinatının tam yerini bize ifade etmiş olursunuz. Biz kütle merkezini buluyoruz arkadaşlar ya da ağırlık merkezinin yerini tespit ediyoruz. Ama bazen sorularda bize kütle merkezini, kütleyi veya ağırlığı vermez de uzunluklarını verir. Eğer elimizdeki malzemeleri uzun türdeş cisimler, türdeş cisim ne demek arkadaşlar? Türdeş cisim homojen cisim demektir. Yani şu anlama gelir. Bunlar genelde düzgün ve türdeş cisimler. Düzgün demek kalınlığı her yerde aynı. Yani siz şuna mesela düzgün diyemezsiniz. Yapısı bozulmuş burada. Buranın kalınlığıyla şuranın kalınlığı bir değil. Bu düzgün değil. Ama şuna türdeş diyebilirsiniz. Aynı malzemeden yapılmış ise, her yerdeki yoğunluğu aynı ise o zaman o nedir? Türdeş bir cisim ya da homojendir. Aynı malzemede bir tarafı ahşaptan, bir tarafı demirden, bakırdan, çinkodan yapılmamış ise o zaman türdeş dersiniz. Düzgün kelimesi de kalınlığı, inceliği her yerde aynı.
Eğer elimizdeki malzeme çember, çember demek telden yapılmış, içerisi boş, sistem böyle ise bunların arkadaşlar kütle merkezi ya da ağırlık merkezi tam merkezdendir. O noktasından merkezden aşağı indirirsiniz. Biz burada G'nin yerine, yani ağırlığın ya da kütlenin yerine uzunluğunu kullanırız. Eğer elimizdeki malzeme çember ise o zaman çevreden kullanır, çevresini kullanırsınız. Eğer elimizdeki malzeme düzgün ve türdeş bir tel ise arkadaşlar bunun ağırlık veya kütle merkezi tam orta noktasından bu ağırlığın yerine ya da kütlenin yerine uzunluğunu kıyaslayabilirsiniz. Kıyaslama yaparken bu türdeş olduğu için tam ortadan bunu ikiye böler. Şurası L bölü 2, burası da L bölü 2 olmalı. Eğer elimizdeki malzeme kare tel ise bunların köşegenlerinin kesim noktaları ağırlık merkezinin yeridir arkadaşlar. Şurası ağırlık merkezi. Bunların uzunlukları verildiği için biz ağırlık yerine neyi kullanacağız? Çevreyi kullanacağız. Bunun çevresi nedir arkadaşlar? Bunun çevresi 4A. Bu şekilde hesaplarız. Eğer bize ağırlıkları verilmemiş ise, uzunlukları verilmiş ise ağırlık yerine uzunluklarını kullanabiliriz. Eğer elimizdeki malzeme dikdörtgen tel, bir teli şu şekilde düzgün türdeş, tabii ki homojen tel bu. Yine köşegenlerin kesim noktaları arkadaşlar bizim ağırlık merkezimizin yerini tespit eder. Yeri burası. O zaman ben bunun çevresini biliyor isem ağırlık yerine çevresini alırım. Çevre 2 tane A artı 2 tane B ya da dersiniz ki 2 artı B şeklinde kullanabilirim. Eğer elimizdeki malzeme üçgen tel ise arkadaşlar bunun özel bir noktası var. Şu nokta şu. Buraya tabandan siz buraya x derseniz yukarı sivri uçuna şurası 2x olacak. 1'e 2 oranı. Aşağı doğru tam bu nokta bizim G'miz. Neyi kullanacağız? Uzunluk olduğu için çevresini kullanacağız. O da A artı B artı C. Eğer bu cisimlerin uzunlukları verilmiş ise ağırlık yerine ya da kütlenin yerine uzunlukları alabiliriz. Alanları verilen düzgün türdeş cisimlerin kütle merkezleri, bu sefer alan dediği için ağırlık yerine alanlarını kullanabilirsiniz. Eğer elimizdeki, tabi bunlar aynı zamanda levha oluyor. Bunların içerik iç kısımları dolu arkadaşlar. Yani bunu şöyle düşüneceksiniz. Bunun iç kısmı şöyle levha dolu, yani içeri bu. Peki ben bunun yerine neyi kullanacağım? Alanı kullanacağım. Alanı nedir arkadaşlar? Pi r kare dairenin alanı.
Yine elimizdeki şey şöyle levha ise, kare şeklinde bir levha ise yine köşegenlerin kesim noktası arkadaşlar bizim ağırlık merkezimizin yeri olur. Bu ağırlık merkezi alanı kullanırım. Karenin alanı nedir? A çarpı A, A kare şeklinde bulunur. Eğer elimizde tabi bu yine levha olacak şöyle. Eğer elimizdeki malzeme şöyle dikdörtgen levha ise yine köşegenlerin kesim noktası bizim ağırlık merkezimiz olacak. Bunun yerine de alanı kullanırız. Alan nedir? A çarpı B şeklinde hesaplanır. Eğer elimizdeki malzeme arkadaşlar üçgen levha ise yine ağırlık merkezi burası. Burası nedir? H'ı siz 3 parçaya bölersiniz. Burası H bölü 3. Yani biz buna X diyoruz mesela. Yukarıda 2x olacak. Siz H'ı 3'e böldünüz. İkisini buraya alırsınız. Bu şekilde bölüştürürsünüz. Burası ağırlık merkezinin yeridir arkadaşlar. O zaman dersiniz ki ağırlık merkezi eşittir A alan. Üçgende alan nedir? Taban alanı A çarpı yükseklik onun yarısı bölü 2 şeklinde üçgenin alanını hesaplarsınız. Eğer alanları bize verilmiş ise ağırlık ya da kütle merkezinin yerine bunu kullanabiliriz. Elimizdeki malzeme düzgün, hacimleri verilmiş ve türdeş cisimler ise bunların kütle merkezlerinin yerine hacimlerini kullanabilirim arkadaşlar. Dersiniz ki ağırlık yerine hacmi kullanabilirim. Elimizdeki malzeme küre ise bir kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp şeklinde olur. Eğer elimizdeki malzeme silindir ise tam yüksekliğin ortası arkadaşlar. Şurası h bölü 2, h bölü 2 olacak şekilde burası ağırlık merkezinin yeridir. Onun yerine de hacim kullanacağım. Peki silindirin hacmi neydi? Pi, burası R arkadaşlar. Pi R kare çarpı H şeklinde olur. Elimizdeki malzeme küp veya bunun daha biraz daha uzatılmış hali dikdörtgenler prizması ise o zaman tam bunun hacmin yani yine yüksekliğin ortası. Mesela siz buraya A derseniz bu yine bu noktanın yerdeki yüksekliği yarısı oluyor. Yani A bölü 2, A bölü 2. O zaman aşağı doğru bunun hacmini kullanırım. 3 boyutun çarpımıdır arkadaşlar. Eğer bu dikdörtgenler prizması ise A çarpı B çarpı C dersiniz. Tabi bunların hepsi bunda A olduğu için direkt A yazıyorum. Yani küpte de A küp şeklinde olur. Eğer elimizdeki malzemelere düzgün ve türdeş hacimleri verilmiş ise kütlenin yerine ya da ağırlığın yerine ne yapabilirsiniz? Bu hacimlerini kullanabiliriz.
Son olarak arkadaşlar bir cismi ekleyebilirsiniz ya da bir cismi bir levhanın içinde bir parçayı çıkarırsanız. Yani varsayın ki ister bunlar çember olsun ister levha olsun. Levha olduğunu varsayalım arkadaşlar. Diyelim ki bunun yarıçapı 2R, bunun yarıçapı da R. Yani bir levhayı alıp buna lehimleyip perçinlendiğiniz zaman kütle merkezi ilk başta bununki buradaydı. Sonra siz bunu getirip iliştirdiğinizde durum ne olur derseniz arkadaşlar, var olan parçaların arkadaşlar ağırlık merkezlerini aşağı doğru alırsınız. Parçanın kendisi var ise. Bu nedir? Bunlar levha. Levhalarda biz ne kullanıyorduk? Alan. O zaman dersiniz ki bunun alanı o da eşittir bunun alanı. Alan nedir dairede? Pi r kare. Buradan pi 2r'nin karesi. Bazen öğrenci 2r'nin karesi, buraya dikkat edin. Burada genelde bu hata yapılıyor. Ondan sonra bunu bulduktan sonra arkadaşlar dersiniz ki burası bizim O noktamızdı. Burası neydi? 4 pi r kare. Burası arkadaşlar pi r kare. Peki aramızdaki mesafeye dikkat edin. 3R. Ağırlık merkezi daima büyük olana daha yakındır. Yani şuralarda bir yerde. Peki bunu nasıl buluyorduk? Bunu tork yoluyla buluyorduk. Buraya x derseniz burası ne oluyor arkadaşlar? 3R eksi x. Bu noktaya göre tork aldığınızda dersiniz ki 4 pi r kare çarpı x eşittir pi r kare çarpı 3R eksi x. Arkadaşlar bunlar birbirini götürür. 4x eşittir 3R eksi x. Bu tarafa gelir. 5x olur. Eşittir 3R x eşittir 3 bölü 5 R olur. Peki parça çıkarttığımızda bu parça yok arkadaşlar. Burası şöyle delik. O zaman bunun kütle merkezini ya da ağırlık merkezini burada alamazsınız. Ama bu buradaymış gibi davranırsınız. Bu parçayı da arkadaşlar ne yaparsınız? Burada yukarıya doğru. Aslında olmayan şey yukarıya doğru niye olsun? İşte bunu ifade etmek için. Bu 4 pi r karedir arkadaşlar. Siz pi r kareyi çıkarırsanız sonuç ne olur? Sonuç 3 pi r kare. Zaten bu bir 3 pi r kare olduğunu biz biliyoruz. Bu durumda ağırlık merkezini bulurken şöyle yaparsınız. Dersiniz ki olan parçaları biz aşağı doğru alırız arkadaşlar. 4 pi r kare. Bununla bunun arasındaki mesafe r. Bu da burada pi r kare.
Peki buradaki kütle merkezi bu taraf boş olduğuna göre buralarda bir yere kaydı şöyle. Orası şöyle oluyor. Şu noktaya ben x dersem bu böyle çevirir derim. Bu böyle çevirir. Yerini bulursunuz. Yani dersiniz ki 4 pi r kare çarpı x eşittir pi r kare çarpı r artı x dersiniz. Arkadaşlar buradan dersiniz ki pi r kareler birbirini götürür. 4x eşittir r artı x. Bu tarafa eksi diye gelir. 3x eşittir r. X eşittir r bölü 3 kadar yer değiştirir. Arkadaşlar bunların soru çözümlerini detaylı bir şekilde yaptım. Burada kısaca konudan bahsettik.